E peki sen nereden duydun aşkım?
Ya ben de işte Nurhan'ı özlemiştim. Bir bankaya uğrayayım da yüzünü göreyim dedim. Baktım Nurhan yok.
Ee?
Ya bir telaşlandım. Hasta mı acaba diye.
Ah canım, nasıl düşünür bacanağını?
He.
Sonra öğrendim efendim. İşten ayrılmış.
Ay.
İyi de aşkım. Yani belki mesaisi bitmiştir. O yüzden ayrılmıştır. Hayır, ömür boyu bankada kalacak değil ya. Sen yanlış anlamış olmayasın. Hı?
Hayatım, işten ayrılmış derken, yani işten çıkarılmış manasında kullandım ben. E tabi şimdi banka işi, her gün onca para. E kovmuşlar çocuğu.
Ya evladım, emin misin sen işten atıldığına?
Babacığım, Nurhan işine aşık bir adam. Hayatta ayrılmaz işinden. Kesin kovulmuştur. Ay, ama biz ona yine de belli etmeyelim, tamam mı?
Ay yazık çocuğa.
Ay niye yazık annişkocuğum? Belli ki çok fena bir şey yapmış.
Kızım dur hemen öyle yaftayı yapıştırma. Vardır işin içinde bir iş.
Vallahi babişkocuğum bence parasızlık canına tak etti. Hop bütün paraları zihniyetine geçirdi. O yüzden de kovdular.
Niye?
Zihniyet değil evladım, zimmet. Zimmetine geçirmek.
Ha.
Zimmetine para geçirmek. Yani kendine ait olmayan bir parayı almak. Ama neyse bu konularda konuşmayalım. Biricim duyarsa çok üzülür.
Ya bu işin içinde bir iş vardır. Ee, Nurhan böyle işler yapacak bir uşak değil zaten.
Yani babacın haklı. Yani Nurhancığım en az Biricik kadar işini sever. Yapmaz öyle şeyler.
Bilmez miyim anneciğim? Ama biliyorsunuz malum yani bize ayak uydurmakta zorlanıyordu. E her gün onca para önünde. <sighs> Ah o da parasız.
<laughs> Ay bu benim diyetteyken pastanede oturmama benziyor. Böyle bir parmak hop tadına bakmak istersin. Hop.
Ha. Bal karıştıran parmağını yalar diyorsun.
Aynen.
Ay, ay söylemeyin öyle şeyler. Vallahi Biricim duyarsa çok üzülür.
Ya durun öyle hemen bir, bir sebepsiz yere bir, bir şey yapıştırmayın adama yani.
Evet.
Herhalde vardır bir sebebi yani.
Evet.
Herhalde bir şey yaptı ki gönderdiler onu oradan.
Zengin kız fakir oğlan, her devrin hikayesi. Gönül ferman dinlemez ki, aşk çilesi bitmez ki.